Oh, nasıl telefonumu evde unutmuşum ya.
Vallahi bilmiyorum. Çok saçma. Ama neyse.
Hayır.
Ben bakarım. Merhabalar. Merhaba, merhaba. Hadi bay bay gidelim. Let's go.
Ne dı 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 diyorsun?
Merhaba tatlı. Merhaba aşkım. Woohoo, yuppi. Hadi, hadi biz FIFA oynayalım. Çok mantıklı. Biz de sohbet edelim. Hadi. Bavul. Bay bay. Merhabalar. Şimdi bavullarımızı hazırlayacağız. Woohoo. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İnşallah gidebilirsek. Geldik. Yuppi. Evet. Şimdi ilk başta Katrin'in bavulunu hazırlıyoruz. Daha kadar olsun.
Asla. Adam.
Çek kolunu.
Çek kolunu ulan. Çek kolunu. Çek kolunu.
Evet.
Çok fazla olduğundan kabul etmiyorum.
Yapma Katre.
Şey çok komik.
Dur.
Güldürme o zaman.
Evet, şimdi bavul hazırlıyoruz. Katre'nin bavulu hazır. Al bakalım Katre. Teşekkür ederim.
Arkadaşım.
Evet, şimdi Defne kendi bavulunu hazırlıyor. Bravo Defne. Bu da benim bavulum arkadaşlar. Evet, bir saniye. Evet, bu kadardı vlogumuz. Şimdi aşağı iniyoruz.
Wow.
<laughs> Abla.
Löp löp löp.
Bu kadardı.
Ya bu kadar basit. Çek kafanı. İndik. Evet. Şimdi bunlar taşıyor. Çek artık kafanı, yeter.
Nefes almıyor.
Acaba hangi arabayla gideceğiz? Benim büyük arabayla gidebiliriz. Ama önce Karden'i uyandırmalıyım. Bırak bunları. E tamam.
E tamam. E tamam.
Uyan Karden. Bıdı bıdı bıdı. Gidiyoruz. Bay bay. Kapının içinden geçtim.
Güneş ablamın bavulu, Gökhan abimin
Bay bay.
Kapının içinden geçtim.
bavulu. Sen de.
Nereye lan?